4. sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 138 4. tema değerlendirme soruları. Atatürk için diyorlar ki, Tunus milleti bugün yüzyıllık bağlarla bağlı bulunduğu kardeş ve soylu Türk milletiyle Mustafa Kemal'in unutulmaz anısını canlandırmak ve saygıyla anmak üzere hürmetkar bir düşünce içinde birleşmektedir. Millet olarak Gazi'nin savaş meydanlarında büyük asker olduğunu tespit ettikten sonra her şeyin tamamen kaybolduğu zannedildiği bir anda milletinden ümidini kesmeyi ve yenilgiyi kabul etmeyi şiddetle reddeden büyük insanı anıyoruz. O, güçlü birleştirmeyi, kırılmış cesaretleri yükseltmeyi bilmiş ve talihi zorlayarak milli ülkenin bütünlüğünü tekrar korumuş ve memleketinin bağımsızlık ve egemenlik kazanmasını başarmıştır. Atatürk böylece ölümü esirliğe tercih eden bir milletin neler yapabileceğini hayretler içinde bulunan dünyaya göstermiştir. Bu örnek unutulmayacaktır. Onun ölmez eseri egemenliklerini elde etmiş milletlerinin kaderlerine hükmedenler için ışıklı bir örnek ve bir ilham kaynağı olarak kalacaktır. Birinci soru, bu metinde geçen ve harfleri karışık olarak verilen kelimeleri anlamlarına yanarak bulalım. Soylu, saygı uyandıran, yücelik taşıyan, millet, çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğu, savaş, devletlerin diplomatik ilişkilerini keserek giriştikleri silahlı mücadele, bağımsızlık, bağımsız olma durumu, istiklal. Sayfa 139, ikinci soru. Metnin konusu, parçada Atatürk'ün liderlik özellikleri üzerinde durulmuştur. Üçüncü soru, burada Türk milletinin hangi özelliği vurgulanmıştır? Türk milletinin ölümü esirliğe tercih ettiği vurgulanmıştır. Dördüncü soru, Atatürk'ün hangi mücadelesi diğer milletlere örnek olmuştur? Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesi örnek olmuştur. B bölümü, buradaki altı çizili kelimeler zıt anlamlarını bulalım ve birer cümlede kullanalım. O ağır poşetleri nasıl taşıyacağını düşünüyordu. Ağır, hafif, çanta hafif olduğu için ben getirdim. Masanın üstünde çeşit çeşit eşya vardı. Üstünde, altında, masanın altına kalemim düştü. Şişe su ile doluydu. Dolu, boş, boş şişeleri topladık. 4. Yaptığım yemek çok acı olmuş. Acı, tatlı. Yemekten sonra tatlı yedik. 5. Bu kötü havalarda insan dışarı çıkmak istemiyor.
Kötü, iyi. Bugünlerde havalar çok iyi gidiyor. 6. Hiçbir zaman dersine geç kalmazdı. Geç, erken. Her sabah işe erken gelirdi. 7. Zor bir soruydu ama yapabildim. Zor, kolay. Günümüzde kolay iş yok. C bölümü. Azalma kelimesinin etkisini yitirmek, hafiflemek anlamında kullanıldığı cümlenin başındaki kutuyu işaretleyelim. Burada etkisini yitirmek, hafifletmek anlamında hastanın baş ağrısı 2 gün sonra azalmıştı, hafiflemişti yani. Sayfa 140 boşluk doldurma. Annem bir tepsi baklava yapmış. Komşular bir saat sonra geldiler. Kahvaltıda bir yumurta yiyebildi. Bir gün ben de anlarım seni dedi. B bölümü. Buradaki eş sesli olan kelimeyi bulup yazalım ve cümlede kullanalım. Yüzümde benler var. 3. Buradaki karşıt anlamı kelimeleri birer cümlede bir arada kullanalım. İyi insanlar olmak bizi kötülükten alıkoyar. Çay sıcak olduğu için soğuk su ekledim. Yerden poşeti alıp anneme verdim. 4. Noktalama işaretleri. Anadolu'ya kesme işareti. Gelip burada yaşamaya başlayan Türkler virgül yeni bir uygarlığı da birlikte getirmişlerdi. Nokta. Bu virgül göçebe uygarlığıdır. Nokta. Dilleri de göçebe kültürün dilidir. Nokta. Hayvanlarla ilgili sözcükler bakımından Arabi diline zengin olan bu dilde kaplanın sesi, tırnak işareti, heykirme, tırnağı kapattık, virgül, sığırın sesi, yine tırnak açtık, böğürme kapattık, virgül, çakalınki yine tırnak açtık, kapattık, virgül, köpeğin de yine tırnak işareti açtık, kapattık, ürümedir, nokta. Sayfa 141. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanları ve yüksek Türk kültürü olarak Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Bu metne en uygun başlık hangisidir? Türkiye Cumhuriyeti. Bu metne bir başlıkta siz belirleyiniz. En büyük işim. Altıncı soru, burada bir bilgilendirici metin var. Milli mücadele olan bilgilendirici bir metin yazalım. Milli mücadele. Milli mücadele Türk milletinin bağımsızlık için verdiği kahramanca bir direniştir. 1919-1923 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu topraklarının işgaline karşı Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlatılmıştır. 1919'da Atatürk Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmış, Erzurum ve Sivas Kongreleri ile bağımsızlık kararlarını ilan etmiştir. 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi kurulmuş ve Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olmuştur.
Kurtuluş Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz gibi zaferlerle taçlanmış. 1923'te Mudanya Ateşkes ve Lozan Anlaşmaları ile Türkiye'nin bağımsızlığını tanımıştır. Milli mücadele Türk milletinin birlik, beraberlik ve bağımsızlık simgesi olarak tarihe geçmiştir. Sayfa 142, 7. soru. Buradaki kısaltmada getirilen ekin yazımında yanlışlık yapılanı bulalım. Evet, buradaki THY now demiş arkadaşlar. THY Y olacak burada. 8. soru doğru yanlış. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işareti ayrılır. Doğru. 3. kattaki komşumuz bugün taşındı cümlesinde kesme işaretine gerek yoktur. Yanlış. Kesme işareti gerek vardır. İkinci çıkış. 9. soru. Bu memlekete en çok hizmet eden, bu aşk ile dağlara gücü yeten, 18 milyonun omzunda giden atam Ankara sırtlarında yaşar. Ana duygusu Atatürk'ün ölümünden duyulan üzüntü. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.